Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube için ilk videomu çekeceğim. Gusion oynuyorum yan hesabımda. Ee, bu ilk videom olacak. Umarım beğenirsiniz. Canlı olarak çekemiyorum videoyu maalesef. Ee, telefonun hafızasından dolayı kaldırmıyor.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şöyle Gusion'a fokuslayayım.
Smash them!
Kapat.
All troops deployed. Initiate retreat! Initiate retreat!
何本の剣を持っている。
Vay.
Initiate retreat!
Vay, yine mi keder? Ama artık yeter.
Tamam.
Yine
Tamam birader, yayındayım şu an. <laughs> Susar mısın?
全ては生まれつきの才能だ。
Of çilli.
A D C ne yapıyor öyle ya?
Çilli yavrum çilli.
Granger bu oyunda ne yapıyordu? Granger geziyordu boş boş.
俺の刃の前では皆平等である。
Çok eğlenceli.
Bak A D C ne yap- A D C nereden başlıyor?
Tavşan girer ekine.
Farmımı ittiriyor. Piçe bak ya.
Kulakları dikine.
Tank Fanny'yi kesti, güzel. Bu arada iki girdik. Tank benim arkadaşım.
Balını sürdüm popona. Tatlı geldi tepsime.
Ee, <laughs> onu ben alacağım birader maalesef.
<laughs> Ya malsın amına koyayım.
Buradan dört olup oynayacağım bir yerlere.
Ben sana şarkı açarım sen yeter ki yayın da yap. Biz yayıncıyız ha. Hayır.
Maşa kesti, güzel. Buradan Parsa'yı oynayabilirim. Tutmadı. Lev atışıyla ittirdi beni. Alt koridora kill aramaya gidiyorum. Aradığım kill'i buldum. Burada Parsa'yı kesiyor muydum? Yok, kesemiyordum galiba. Yok, kesiyordum. Çok profesyonel bir oyuncu değilim fakat ee, bildiğim kadarıyla oynamaya çalışıyorum.
Burada beni kesiyorlardı galiba. Yo. Aynen, burada ölüyor muydum ben? Burada bir hata yapıyordum. Yok, ölmüyormuşum. Bayrot düştü. Bak A D C Blue'umda tank lane ittiriyor. Onu bana salar mısın? Salmaz galiba. Deneyeceğim, çarpım yok ama salmadı. Sağlık olsun. Tutmuyor burada.
Kanki ruhum piç. Ne yapayım? Oğlum içim rahat etmiyor. Götlük yapmam lazım. Sedat. Biraz götlük yapayım. Küfür etsene ama. Küfür etsene. Hadi. Hadi.
Bak oyuncuyum, izle. Bak. bir, iki, üç. Görüyor musun? Oynuyorum. Yapıyoruz bu sporu.
dört bir dört dört bir sıfır diyoruz.
Oğlum, kardeşinin altını temizle.
Ya siktir git ya. Müzik falan koyacağım oğlum zaten buraya, bir şey olmaz.
He, sesimiz çıkmıyor yani.
Ya çıkar da e, az çıkacak, müzik koyacağım geneline.
Anladım. Yayındakilerin herkesin amına koyayım.
Kimse yok oğlum yayında. YouTube'a atacağım video, video kaydını alıp.
<laughs> Tamam işte. YouTube attığın anda izleyen herkesin amına koyayım.
Bunu daha sık yapmalısın. Tutmadı be.
Oğlum telefon alana kadar yapma onu. Sonra linç yersin.
Oğlum bu ayrı, oynadıktan sonra kaydı alıyorum. Oyunda öyle bir şey var. Yani oyundayken almak daha e, güzel oluyor ama oynadıktan sonra alınca da bir şey değişmiyor yani. Burada Fanny'yi nasıl tokatlıyorum oynat bakalım. Ama Dyrroth benden çalıyordu. Parsa'yı nasıl tokatlıyorum oynat bakalım. Çalamadım Blue'yu burada. Şurada bana ekmek vardı galiba. Yokmuş. Ne yaptım ben orada? Manam bitti. Adam kaplumbağayı kancalıyor.
Nasıl tokatlıyorum oynat bakalım. Bu ligde oyunlar genelde e, pek taktiğe dayanmıyor. Rastgele oynuyorlar. Ben bu maçı kaybediyordum galiba. A D C iki üç altı, Solo iki üç üç, Maşa beş beş beş. Çok güzel doşladı beni burada. Ölüyordum ben burada. Aynen. <clears throat> Şöyle biraz ileri alalım. Burayı ne yapıyordum ben burada? Burayı hatırlamıyorum. Burada tokatlıyordum yine.
Efendim? Merhabalar.
Franco'nun şu kaçtığı cana bakar mısınız ya?
Evet doğru. Çok teşekkür ederim.
Yok, çok teşekkür ederim. İyi günler.
Doğru pozisyonu bekliyorum burada.
Sedat Pegasus arayacak.
Şaka yapıyorum.
Killing spree. An enemy has been slain. Killing spree. Enemy double kill. Enemy double kill. Our turret has been destroyed.
Burayı tekrar ileri sarayım.
Our turret has been destroyed.
Kötü oynadım burada.
Our turret has been destroyed.
Şu hızı bas.
Enemy rampage. Ally has been slain.
Yine doğru pozisyonu bekliyorum burada. Lord alıyorlar çünkü. Lord bozuldu.
羨むことはない。すべては生まれつきの才能だ。
Shut down. Enemy unstoppable.
Maçı maalesef kaybedeceğiz. Ee, çünkü A D C iki altı yedi, Dyrroth üç yedi dört, beş sekiz yedi gidiyor.
Enemy has slain.
E bak hala ölmeye devam ediyorlar. Lord geliyor.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Burada bir şey yapamıyorum maalesef. Adamların hepsi base'te ve bizimkilerin hepsi ölü.
Our turret has been destroyed.
Burada bıçakları geri çekebilsem orada iki kill alırdım. Arkadan ulti atıp Parsa'yla Van Van'ı da kesebilirdim ama maalesef. Bu maçı kaybedeceğiz. Oh. İlk videom böyle olsun istemezdim ama yapacak bir şey yok. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.